Merhabalar. Ee, Ben yirmi dört saat içerisinde ne kadar kitap okuyabilirim görmek için tekrar bir yirmi dört saatlik kitap okuma challenge yapacağım. Ama geçen yıl yaptığım gibi yirmi dört saat boyunca aralıksız kitap okumaya çalışmayacağım. Çünkü pek benlik bir olay değil bence bu. Onun yerine her kitap okuyacağım zaman kronometreyi açacağım ve yirmi dört saat içerisinde ne kadar okuduğumu görmüş olacağım. Böylece bence hem daha iyi odaklanacağım hem de iki bin yirmi üç bitmeden önce okumak istediğim kitapların bir kısmını okuyabilmiş olurum diye düşünüyorum. Bence kitap okumanın en güzel ve en zor yanı aynı zamanda okuyacağınız sıradaki kitabı seçmek. Bugün Kasiyer'i Bugün Kasiyer'i bitirdim. Kasiyer toplumda kendisine yer edinememiş bir kadının markette yarı zamanlı çalışmanın verdiği tek düzelikte bulduğu huzuru anlatıyor. Etrafında gelişen olaylara nasıl tepki vermesi gerektiğini bilmiyor ya da toplumdaki normlara göre hareket etmenin kendisi için en iyisi olacağını düşünüyor ama bunu nasıl yapacağını da pek bilmiyor. Güzel, ince bir kitap zaten. Bu dünyalar kadar çarpıcı bir kitap değildi. Ee, Sayaka Murata'nın bu bildiğim kadarıyla ilk kitabı. Ee, güzel çerezlik okunabilir bence. Aslında yirmi dört saat içerisinde hangi kitapları okumak istediğimi biliyorum ama okuduğum süreç içerisinde fikir değiştirebileceğimi düşündüğüm için şimdiden göstermek istemiyorum. Ve hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. Sırça Fanus okumaya karar verdim. Ben bu kitabı daha önce okumadım ve içeriğiyle ilgili de pek bir bilgimin olmadığını utanarak kabul ediyorum. Neyse, geç olsun güç olmasın. Bu kitapla başlayacağız. Neden bir anda hazırlandım? Kardeşimi kırtasiyeye götürmem gerekti. Onu beklerken başlıyorum. Oynadın mı?
Evet, oynadım.
Onun önünü açtın. Benim filmi yemeyi planlıyor olmalısın.
Yo. Hangi film?
Onu sen çok iyi biliyorsun.
<laughs>
Hangi fil olduğunu.
Employ various methods to increase their fortunes. Some buy stocks and shares and watch them go up and down. Some buy land or art or diamonds. Some bet on roulette, blackjack, horses.
Dün elli altıncı sayfaya geldim Sırça Fanus'tan. Bir saat okudum. Bugün de pazar, üç saat kitap okuyarak önümüzdeki haftaya yirmi saat kalmış bir şekilde girebilirim diye düşünüyorum. Sabah çektim. Bugün üç saat okurum ya dedim. Aldım kitabı elime. Bir on beş dakika falan okudum. Sonra arkadaşım yazdı. Dedi ki hadi kahve içelim. Ben de ödev yapacağım. Ben de okey dedim. Tamam, ben de kitabımı alayım. Kitap okurum. Sonra biz tabii ki ne ödev yaptık ne de kitap okuduk. Şimdi yatana kadar okurum. Oha. Bilmiyordum bunu. Ya da çok
O kadar değişmedi bu arada. Hiç değişmedi.
şey.
Ver bakayım.
Coca-Cola Zero Sugar.
Bugün Perşembe. Ben pazartesi bir iki üç sayfa okudum. Sonra salı ve çarşamba hiç okuyamadım. Bir de bu yirmi dört saate bir deadline koymadığım için benim yirmi dört saat kitap okumam bir ay bile sürebilir bu arada. Bu haftaya başlarken dedim bak ne güzel, bol bol kitap okurum. Çünkü vizeler yeni bitti. Ben de kafa tatili verdim kendime. Bir hafta evde kitap okurum diye. Ama yok, hiç müsait olamadım. Bugün Perşembe. Pazar akşamı iki saat okudum. Ama bugün açtığım zaman şey sıfırlanmış, zamanlayıcı sıfırlanmış. Sanırım birkaç gün girmediğim için kendi kendine sıfırladı. Onu o yüzden yirmi bir saatten tekrar başlattım. Merhaba, Sırça Fanus'u şimdi bitirdim. Şarjım çok az ama henüz yeni bitirmişken, e, kitapla ilgili düşüncelerim tazeyken hakkında konuşmak istiyorum. Sırça Fanus, Sylvia Plath'ın intiharından bir ay önce yayımlanmış, kısmen otobiyografik sayılabilecek romanı. Esther Greenwood isimli ana karakterin ağzından okuyoruz her şeyi ve kitabın ilk yarısında bence Esther'ın olaylara verdiği tepkiler ya da kafasından geçenler gerçekten e, Çok anlaşılabilir ve gerçek. Mesela örnek vereyim. Hiçbir zaman steno öğrenmezse steno içeren bir işte çalışmasının gerekmeyeceğini düşünmesi ya da bacağı kırıldığı zaman kendini suçlaması. Etrafında yaşanan şeylere verdiği tepkiler ya da kafasından geçen düşünceler gerçekten bence her yirmili yaşlarının başındaki kızın kafasından geçen şeylerdir. Gelecekle ilgili kafasındaki soru işaretleri. Mesela şey de çok yakın gördüm kendime. Ben henüz daha bir roman yazacak kadar yaşamadım. Biraz daha hayatı öğrenip öyle yazacağım. Biraz daha yaşayana kadar roman yazmayacağım demesi. Ne yapmak istediğinden emin olamadığı için hiçbir şey yapmaması falan çok gerçekti bence. Ben kitabın ilk yarısını çok beğendim ve çok akıcı buldum ama kitap Esther'ın akıl hastanesine yatırıldığı yerlerden itibaren biraz benim için büyüsünü yitirdi. Ama sanırım bu da karakterin ve onun mental sorunlarının gerçekçiliğine dayanıyor diyebiliriz. Yine de okurken şunu düşündüm. Yani yetişkinliğe yeni adım atmış kadınlar hep böyle hissediyorlarmış. Bu kitap bin dokuz yüz altmış üç yılında çıkmış. Ben iki bin yirmi üç yılında okuyorum. Yine de okuduğum zaman kendimden bir şeyler buluyorum Esther'da. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Okuduğun zaman kendi hissettiklerini bir karakterde görmek güzel olabilir ama aradan ne kadar yıl geçmiş olursa olsun toplumun baskısının kadınların mental sağlığının üzerindeki olumsuz etkisini asla değişmemiş olduğunu görmek de üzücü. Günaydın. Ben ikinci kitap olarak ikinci kitap olarak bunu okumaya karar verdim. Ve içinden çıkan ayraca bakın. Çok sevimli değil mi? Görünce aa fotokart koymuşlar dedim. Görünmüyor la. Neyse. Kitap güzel başladı. Ana karakterimiz olan kız misafir profesör olarak ders veren bir teorik fizikçi ama e, maaşı geçinmesine yetmediği için aynı zamanda bir süredir de sahte sevgililik yapıyor ve son altı aydır falan sahte sevgilisi olarak rol yaptığı adamın abisi çok girmek istediği bir işte işe alım komitesinde. Şöyle seni de prop olarak kullanalım.
Kitabın erkek ana karakteri Jack Smith. Jack Smith de çok basic bir isim değil mi? Sanki üç saniye içerisinde karar vermiş karakterin adına. Bir anda böyle aklına gelen ilk erkek ismini koymuş gibi. Neyse, bu adam deneysel fizikçi ve zamanında teorik fizikçileri aşağılayan bir makale yayınlamış. Yani kendisini teorik fizikçi gibi gösterip tamamen uydurmasyon bilgilerden oluşan bir makale yayınlamış. Ve e, makalenin sahte olduğu, içinde yazanların doğru bilgiler olmadığıysa birkaç hafta sonrasında fark edilmiş. Ve kız da şey diyor, yani senden on iki yaşımdan beri nefret ediyorum. Bu olay kız on iki yaşındayken yaşanmış. Adamın yaşını bilmiyoruz şu an <laughs> kaç yaşında ama kızdan epey büyük. Adam kızın sahte sevgilisinin abisi olduğu için daha önce aile toplantılarında, yemeklerde falan yani görüşüyorlar, birbirlerini tanıyorlar. Ama kızın da anlattığına göre bu makale olayı zamanında çok büyük olay olmuş, haberlere falan çıkmış ki alanında bu kadar tanınan bir fizikçiyi de kızın tanımaması biraz saçma geldi. O iş yemeğinde ilk gördüğünde şok olması ya da en başında aile yemeğinde gördüğü zaman tanımaması bende çok oturmadı oralar. Yani çok kafama yatmadı. Bitirdim. Hiç güncelleme yapamadım neredeyse okurken telefonum arızalıydı ama muhtemelen telefonum arızalı olduğu için iki gün içerisinde okudum kalanını. Bu arada Jack Elsie'den o kadar da büyük değilmiş. beş yaş varmış aralarında. Sadece o makaleyi on yedi yaşındayken e, yayımlamış. Bu kitabı aşk hipoteziyle kıyasladığım zaman gerçekten yazarın kendisini çok geliştirdiğini görebiliyorum. Hem Elsie'nin hem Jack'in karakter gelişimleri bence çok güzel işlenmiş. Elsie ikili ilişkilerinde e, kendisini karşısındaki insanın beklediği versiyonu şeklinde role sokabilen bir kız. Ve bunu değiştirme yolculuğu da bence ilişkisiyle, Jack'le olan ilişkisiyle harmanlanarak çok güzel verilmiş. Ben ilk başlarda gerçekten sinir oldum. Çünkü Elsie şeyi de çok yapıyordu. Ee, birisiyle ilgili bir yargıya varıyor. Bir kesinliği yok bunun. Buna körü körüne inanıyor ve o kişiye o şekilde davranmaya devam ediyor. Buna gerçekten hani bir omuzlarından tutup silkeleyip bir kendine gel demeyi çok istedim. Sonuç olarak ben beğendim. Başlarken açıkçası pek bir beklentim yoktu. Ama gerçekten güzel yazıldığını düşünüyorum. Hoşuma gitmeyen ya da e, gereksiz bulduğum bazı noktalar da vardı. Ya da üstüne yeterince değinilmediğini düşündüğüm. Ama yine de sevdiğim kısımlar daha ağır basıyor. Yani romantik okumayı seviyorsanız bu kitaba bir şans verebilirsiniz. Bu arada okuma hızımın ne kadar yavaş olduğunu fark ettim. Ben okuma hızımın normal olduğunu düşünüyordum. Halbuki şu iki kitabı okumam on dört saat sürmüş.
Hızlı okuyup okumamak benim için pek önemli değil. Yani bir kitabı okuduğum zaman yaşananların gözümde film gibi canlanmasını seviyorum. Hızlı okumaya çalıştığım zaman bunu pek yapamıyorum. Telefonum şarj olmadığı için ve kapanmasını istemediğim için son elli sayfayı okurken zamanlayıcıyı açmamıştım. Kalkıp bilgisayardan açmaya da üşenmiştim ve on saat yedi dakika kalmıştı. Ya buna rağmen on saat kalmış. Gerçekten yavaş okumuşum demek ki. Bu yüzden muhtemelen bu kitap, e, bu videoda okuyacağım son kitap olacak. Selam. yüz doksan sekizinci sayfadayım. Konusundan biraz bahsedeyim. Bu arada zamanlayıcım sürekli sıfırlandığı için çok, e, düzgün bir süre takibi yapamadım. Aslına bakarsanız bu kitapta, e, belli bir olay yok. Daha çok insan duygularına odaklanan kitaplardan hoşlanıyorsanız sevebilirsiniz. Kitap Natsuko'nun ablası ve yeğeninin kendisini Tokyo'ya ziyarete gelmesiyle başlıyor. Ablası ve Natsuko küçük yaşta annelerini ve anneannelerini kaybetmişler ve kendi ayakları üzerinde yaşamaya çok erken yaşta başlamaları gerekmiş. Natsuko'nun ablası Makiko çok küçük yaşta bir barda çalışmaya başlamış ve ilerleyen yaşına rağmen hala aynı barda konsomatrislik yapıyor. Tokyo'da, e, meme ameliyatı için görüşmeye geliyor aslında, kızını da yanına alıp. Aradan sekiz on yıl geçiyor ve, e, Natsuko bir yazar olmuş artık ve kendisi de, e, çocuk sahibi olup olmama fikrini tartıyor. Durgun ve yavaş ilerleyen bir kitap olmasına rağmen okurken hiç sıkılmıyorum. Bence gayet keyifli. Eğer, e, annelik, kız kardeşlik, kadın olmak gibi konulara ilginiz varsa, bu konularda okumayı seviyorsanız ve insan duygularına odaklanan kitapları okumayı seviyorsanız bir şans verebilirsiniz. Daha yani bitirmedim. Bitirdikten sonra yine ekleyeceğim şeyler olacaktır ama şimdilik beğendim. İyi gidiyor. Bitirdim.
Bu kitap iki kısımdan oluşuyor. Kitabın ilk kısmı e, Natsuko'nun yanına Tokyo'ya ablası ve yeğeninin gelmesi ve birlikte geçirdikleri birkaç günü anlatıyor. İkinci kısım ise bundan sekiz yıl sonrası Natsuko'nun sürekli çocuk sahibi olma fikrini düşünmesi. İkinci kısım daha çok Natsuko'nun tek başına bir baba olmadan nasıl çocuk sahibi olabileceğiyle ilgili yaptığı araştırmalar ve çevresindeki diğer insanlarla, yan karakterlerle olan etkileşimleri etrafında dönüyordu. Kitabın bu ikinci kısmındaki yan karakterlerin hayatları boyunca başlarına gelmiş şeyler ya da kişilikleri doğrultusunda oluşmuş çocuk yapmaya, çocuk yapmak, bir insan dünyaya getirmek konusundaki fikirleri ve Natsuko ile aralarındaki diyaloglar bence güzel verilmiş. Ama ben kitabın ikinci kısmında da Natsuko'nun ablası ve yeğenine daha çok yer verilmesini isterdim. Çünkü ikinci kitap boyunca pek öne çıkmıyorlar ve ilk kısmında Natsuko'nun yeğeni Midoriko'nun günlüğünden kesitler falan var arada. Benim çok hoşuma gitmişti. Onu daha çok görmek isterdim. Kitabın ana teması, konusu, bizim sayfalarca okuduğumuz şey Natsuko'nun çocuk sahibi olmayı ne kadar çok istediği olsa da Natsuko da aslında neden çocuk sahibi olmak istediğini bilmiyor. Aslında <clears throat> pek çok sebebi olabilir. Yani içgüdüsel olabilir, hormonal olabilir en başta. Çünkü Natsuko artık otuz sekiz yaşında bir kadın. Ama benim kendi düşüncem, yani ben de pek bilemiyorum aslında. Sürekli ne kadar çok çocuk istediğinden bahsetti. Neden çocuk istiyor olduğu da gün gibi ortada olmalı diye düşünüyorum ve bunu şu an kelimeleri toparlayamadığım, kafamda Natsuko'nun neden çocuk istediği canlanmadığı için de biraz kendimi salak hissediyorum. Yani bu sanki sürekli satır aralarında bahsedilmiş ama benim göremediğim bir şeymiş gibi hissediyorum. Ee, yani şöyle olabilir. Natsuko çok küçük yaşta annesini kaybetti ve annesiyle olan anılarını kafasında canlandırdığında annesiyle aslında ne kadar güzel bir ilişkisi olduğunu görüyoruz. Belki annesiyle geçiremediği vakti kendisi anne olup bir çocukla geçirerek telafi etmek istiyordur diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum, böyle bir şey istemesinin mantıklı ya da başka bir şeye dayanan bir sebebi de olmak zorunda değil aslında. Sonuç olarak bence güzel bir okumaydı. Bence verimliydi. Ben keyif aldım. Ama e, yine de tavsiyem, eğer reading slump gibi bir dönemdeyseniz, böyle zor kitap okuduğunuz, tam odaklanamadığınız bir dönemdeyseniz okumanızı tavsiye etmem bu kitabı. Çok durgun, hiçbir sizi sarsacak, e, olayların seyrini değiştirecek bir şey yaşanmıyor.
Güzel, güzel deneyim. Güzel bir deneyim. Böylelikle yirmi dört saatimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Aslında hala kırk dört dakika kaldı biliyor musunuz? Ama kırk dört dakikada ne okuyabilirim ki şu an? Yani, e, zamanlayıcıyı açmayı unuttuğum zamanlara sayalım o zaman. Kimi gün üç saat okudum. Bazen beş gün boyunca hiç okumadım. Bazı günler beş sayfa okudum. Bazı günler yüz sayfa okudum. Yani bu bir maraton, bir challenge değil ama benim günlük hayatımda oku-, nasıl okuyorsam <laughs> onun gibi bir şeydi. Ama bunu değiştirmek istiyorum. Artık daha düzenli bir okur olmak istiyorum. Bence yapabilirim. Ben üç kitabı da çok sevdim. Aralarından bir favori seçemeyeceğim çünkü apayrı kitaplar. Hepsi kendi alanlarında çok iyiydi bence. Ben hepsinden çok keyif aldım. Hepsi, hepsi çok güzel. Çok memnun oldum hepsini okudum. Umarım siz de izlediğinizde bu videoyu çok memnun olmuşsunuzdur. Bu kitapların arasından bir favori seçemeyeceğim belki ama bu kitapların arasından bir favori karakter seçebilirim. Ve hiç zor olmaz. Jack Smith. Benim bu kitabı alma nedenim kapaktaki karakterin, yani Jack Smith'in Jujutsu Kaisen'den Nanami Kento'ya çok benziyor olmasıydı. Ben de Nanami Kento'yu çok severim. O yüzden dedim ki ben bu kitabı almak zorundayım. Ve okurken Jack'i de çok sevdim. Nanami'yi sevdiğim kadar sevmesem de yine de Jack de günlerdir aklımdan çıkmadı. Eğer Ocak T B R'ımı planladığım gibi bitirebilirsem bir Ocak ayında okuduklarım videosu çekmek istiyorum beni izleyen otuz izleyicime. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Bana sınavlarımda başarılar, size de hayatta başarılar.